Kaydını aç şimdi mikrofona bak. Metronom söyle bana BPM kaç. Cashler olacak bugün deste deste. Sen sigarayı sar beni besle besle. İşler yolunda şükür para bol bizde. Boktan şirketlerin hisseleri sizde. Sen anca 15 yaşındaki kızları elle. Başaracağım rapi içimdeki hisle. Akar baba flexin diz çökmem kimseye. Bugatti Veyron var tabi hayalde. Gucci değil üstümdeki H&M. Anlayamazsın lan bunları bebe bebe. Yaparlar sana bir gün C E C E. Kafana sok bunu Chavez çete değil aile. Sikerler kralını dinlemezler bile. Çıkar artık albümü şey abim be. Yapacağım beklenen o patlamayı. Sikeceğim çakal dinleyen kulaklarını. Yakacağım Dacia model arabanı. Lazım bana bir dinlenme molası. Geldim dünya ahiret arası. Varmış dedim on dönüm arsası. Neden gitti bu kodumun kankası? İstemiyorum piçi pulu parası. Terk etti bunun karısı.